Hanımlar beyler, evime hoş geldiniz. Ramazan deyince, sütlü tatlı deyince akla ilk gelen tatlı tabii ki güllaç. Güllaç on beşinci yüzyılın başlarında halk arasında sadece süt ve şekerle ıslatılarak yenilen bir tatlıyken on beşinci yüzyılın sonlarına doğru saraya geçiş yapıyor. Saraya geçince tabii ki işler değişiyor. Gül suları, yemişler, meyveler padişahların ağzına layık olacak tabii ki tatlımız. Ondan sonra adı Güllü Aş olarak anılıyor. Güllü Aş da günümüze güllaç olarak geri dönmüş bir şekilde. Bizler sadece Ramazan aylarında tüketiyoruz güllacı ama bence geri kalan on bir ayda da hakkını vermeliyiz. Gerçek ve güzel bir güllaç için aslında çok az malzemeye ihtiyacımız var. Öncelikle kaliteli bir güllaç yaprağına ihtiyacımız var. Kaliteli, güzel, tam yağlı bir süte ihtiyacımız var. Şekere ihtiyacımız var ve gül suyuna ihtiyacımız var. Onların dışındaki yemişler, meyveler tamamıyla sizin zevkinize bırakıyorum ama ben bugün biraz ceviz, birazcık da nar kullanacağım. Hadi başlayalım. iki litre Sütaş sütüm var. Evet, şimdi sütümüzü ocağa alalım. Evet, şimdi sütümüze yaklaşık iki su bardağı kadar toz şeker ekleyeceğim. Daha çok şekerli seviyorsanız üç bardak da ekleyebilirsiniz ama bence bir litre süte bir su bardağı şeker tam geliyor. Burada yapacağımız tek şey var. Bir taşım kaynatacağız. Yani böyle iyice taşana kadar kaynatmamıza gerek yok. Şeker erisin, işimiz tamamdır. Evet, şeker eridi. Sütümüz de güzelce ısındı. Artık dumanlar çıkmaya başladı. Bir tane kepçe alalım. Bu aşamada şimdi sütümüze gül suyunu ekleyeceğiz ki aroması iyice içerisine yayılsın. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar gül suyu ekleyebilirsiniz. Güllaçları ıslatmak için derince bir tepsiye ihtiyacımız var. Eğer ki yuvarlak bir tepsiniz varsa direkt tepsinin içerisinde de yapabilirsiniz ama benim burada dikdörtgen bir sunum tepsim var. Burada hiç önemli değil. Fırın kabı olabilir, cam olabilir, seramik olabilir ya da daha böyle hoş sunum tepsileriniz varsa onlarla da yapabilirsiniz. Şimdi derin kabın içerisine bolca süt alacağım sıcakken. Bu arada sütün çok kaynar olmaması gerekiyor. Tabii ki tepsi de soğuk olduğu için sütü biraz ılıtacaktır. Hafiften böyle parmağınızı dokundurduğunuzda çok yakmayacak kadar sıcak gibi düşünün. Sunum tepsisine de tabanından yapışmasın diye, orada da güzelce nemlensin diye iki kepçe kadar süt koydum. Süt bittikçe buradan sütü ekleyeceğim. Şimdi güllaç yapraklarımız var. Doğruca içerisine bandırıyoruz.
Her yerin ıslandığına iyice emin olalım. Benim gibi böyle yan yana yaparsanız hafiften böyle süzdürüp rahatça içerisine alması da kolay olacaktır. Kenarları da ortaya doğru katlayalım. Fark ettiyseniz kenarlar daha kalın, ortalar biraz daha ince olmaya başladı. Çünkü kenarları katlama oranına göre. Bunu her zaman için gözetin. Mesela şimdi bu taraf daha hafif kaldığı için orayı birazcık kalınlaştırmak adına buraya çift kat koyacağım. Böylelikle ortası da kalınlaşmış olacak. Zaten sütü çektikçe birleşiyor katmanlar. Evet, böylelikle orta katmanı da kalınlaştırdım. Şimdi tekrar ilk yaptığım gibi devam edebilirim. Güllaç yapraklarının tam ortasına geldiğimizde de bunu tepsiye göre ayarlayabilirsiniz. Elinizdeki güllaç yapraklarının tam yarısı gibi hesaplayabilirsiniz. Elinizde ne varsa fındık olur, fıstık olur, ceviz olur, karışık olur. Ben cevizi sevdiğim için orta katı ceviz koyacağım. Evet, yaklaşık bir, bir buçuk su bardağı kadar ceviz yeterli olacaktır. Ve şimdi bitene kadar devam edeceğiz. Evet, sonuncuyu da koyalım. Onu şöyle güzel dikdörtgen gibi yapalım. Üzerine tam bir kapak gibi olsun. Gördüğünüz gibi bayağı bir sütüm arttı ama hepsini tekrar buraya dökeceğiz. Çünkü bu daha bayağı süt çekecek. Şimdi bir bıçak ya da spatula yardımıyla kenarlarını hafiften genişletirseniz süt daha güzel altlara doğru da girecektir. Sütten yaklaşık bir su bardağı, bir buçuk su bardağı kadarını ayırıyorum. İyice çekiyor. Servis esnasında son üzerine birazcık daha o şekerli güzel gül sulu sütten koyuyorum ki o ferah tadı tekrar üzerinde de yakalayabilirim diye. Şimdi bunun üzerine güzelce kapatacağım. Buzdolabına kaldıracağım. En az dört saat. Ama bence bir gün sabah yapın, akşam servis edin. Bakalım buzdolabından çıkınca nasıl gözükecek. Güllacımız da hazır. Gördüğünüz gibi o koyduğumuz bütün sütü emmiş. Hatta üzeri neredeyse kurumuş. O yüzden ne demiştim size? bir bir buçuk su bardağı kadar sütü mutlaka ayırıyoruz ki sonrasındaki bu tarz kurumalar için üzerine tekrar süsleyebilelim. Şimdi artık dilimleme vakti.
Bu aşamada fazla ayırdığımız sütü üzerine gezdirelim ki iyice parlasın. Of. Ve artık dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Bence hem geleneksel hem de az malzeme olarak yapabileceğiniz en iyi tatlı. Mis gibi süt kokuyor, görüntüsü, cevizi, narı tam bir lezzet bombası. Bence bunu mutlaka deneyin. Gördüğünüz gibi kıvam ve dokusu mükemmel ama lezzeti inanılmaz. Buz gibi süt, hafif arkadan gelen gül suyu tadı, içindeki çıtır cevizler, üzerindeki ekşi narlarla bence gerçek güllaç işte böyle olur. Bence bu tarifi Ramazan'da en az bir kere denemelisiniz ve tarifi beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Bay bay.